Herkese merhaba. Bugün sizinle Turkish Boy ve biz bugün Brawl Stars'ta görev yapacağız. Gördüğünüz gibi burada görevlerimiz var. Yani bayağı var yani işte. O kadar da çok değil ama var. Şimdi mega kutuya kadar gelebileceğimiz kadar. Aha, küçük kutu aç. Açtık. Küçük kutuları açtık. Bu benim gerçek hesabım değil. Ben size bunu önceden söyleyeyim. Şimdi görevlere bakalım. Search'le e, ne oynayalım? Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma sekiz savaş kazan. dokuz düşman yok et. Tamam. Tek hesaplaşma oynayalım. Ben bir de bir tane arkadaş isterdim de. Neyse. Boş ver. Ay, haydi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bugün inşallah böyle bir mega kutu açabileceğimiz kadar görev var. Geber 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 geber. Geber diye. Hı, geber la sen de. Hayır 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 hayır. Hayır ama. Bak hayır. <laughs> Bir vurama. Ana vurmuş bu da. Hadi vuramadın. Hadi geçmiş olsun. Hadi hoşça kal. Gelmeyin he. Şimdi gelecek bu. Hayır. Öf be. Bir kere daha ben bu C Jackie'ye bir vursam. Aa, vurdum. Gel la bari. Ben ben şimdi uzaktan vurabiliyorum. Hay dur la. Dur ola. Dur. Hayır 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 hayır. Sakin kardeşim, sakin. Gel la böyle. Gel la böyle. Gel la kelle. Gel la. Kelle. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Görev zamanı, hadi. Hadi la geber. Hayır. Yo. Yo, oh, mis mis. Ha, e yüz jeton verdi. Şimdi biz ne yapacağız? yüz jetonla burada bir tane Colt skin'i vardı. Onu almayı düşündüm de. Evet arkadaşlar, ben biraz daha kasayım. Sonra görevleri bitince ben size açacağım. Evet arkadaşlar, birinci görevimizi bitirdik. Çok güzel.
Vay güzel. O yetmiş yetmiş beş bizim şeyimiz var. Onu da biz kime verelim? Hmm, bir. Arkadaşlar kasmaya devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baksanıza şimdi ne kadar üf bin üç yüz verdi. İki tane atladık. yüz tane elmasımız işte, neyse bu taş elmas elmas yazıyor da. Kutuları biz sonra açacağız. Bakalım başka görevimiz ne var? Brock'la. Aha tamam. Kasmaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun yani sonuna geldik de ben kasamadım çok fazla. Yani gördüğünüz gibi kasamadım. O yüzden şimdi ben Aurum yazıp inşallah bari bir karakter çıkar yani. Küçük kutudan ve büyük kutudan. Aurum. Bana arkadaşım onu yaz dedi. Yazdık. Aç. Küçük kutuyu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. O zaman buradaki büyük kutuyu açalım. Dynamike'a çok az kaldı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir kere zıpla, bir kere zıpla. Hay ya ben senin vereceğin şeye. Barley yükseltelim. Evet arkadaşlar, böyle e, yani birkaç tane bölüm olacak bu questleri bitirmek için. Ben çok bitiremiyorum da uğraşamıyorum. Benim dersim var yani, anlarsınız. Ben daha öğrenciyim yani. Siz de yazın e, e, alta kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz okulda. Yani ben beşe gidiyorum. Ben size bunu söyleyeyim. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.